Allah, Tanrı, Tengri tektir. Her kim ki Tengri'den kut almak dilerse, başkasına yakarmasın. Bir il, bir kağan, bir Tengri. Bir kına iki kılıç girmez, bir hatun iki er alamaz. Bir budunda iki töre olmaz, töre tektir. Töre kesin ve keskindir. Kim ki töreye uya kutlanır. Kim ki töreye kıya katlanır. Kimse töreden üstün değildir. Dirlik ve birlik için töre budur. Bir çoban sürüsünden, bir er ailesinden, bir kağan budunundan sorulur. Her er eşine, atına, pusatına sahip çıkacak. Ana babaya ve ataya tazim durulacak. Ismına sarılacak, komşusunu gözetecek. Her kişi yalan söylemeyecek. Mal çalan, mülk çalan misliyle ödeyecek. Hesabı ya malıyla ya canıyla sorulacak. Kim ki bir ırza musallat olursa canından olacak. Her kim olursa olsun haksız, aldatıcı iş tutarsa hesabı hemen sorulacak. Cenkten beri duran ya da kaçan tam uya cehenneme uçacak. Aman dileğine kılıç üfürülmeyecek. Sığınana arka dönülmeyecek. Baş kaldıranın başı alınacak. Hak isteyenin hakkı verilecek. Kimse kimseye üstünlük taslamayacak. Ne aketin karadan, ne karanın kızıldan ne kızılın sarıdan farkı olmayacak. Kim ne gururdan uzak olunacak. Masuma merhamet, zalim azap duyulacak. Zayıfa, yaralıya, çocuğa yaşlıya ve kadına el kaldırılmayacak. Kız isteyen kan da olsa, beyit olsa, kız istediğine verilecek. Gereksiz yere ağaç kesmeyeceksin, suyu kirletmeyeceksin. Bilmeyip de bildim demeyeceksin. Bilene danışacaksın. Bugün işini yarına bırakmayacaksın. Kusur görmeyecek, kusur aramayacaksın. Güçlüyken affet, zayıfken sabret. Yazgın asi olma. Yaptığın iyiliği unut, yapılan iyiliği unutma. Herkes adaletle iş görecek. Her ne edersen et, yargılanacağını unutma. Milletine yaban kalma. İpeğin iyisine, sözün güzeline kanma. Onlara boyanma. Kaan odur ki adaleti üstün tutsun. Töreyi yaşatsın. Töre yok olursa il yok olur. İl olmazsa budun kul olur. Ey Türk Oğuz beyleri, ey milletim, işitin. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Tengri'ye asi gelmemiş, puta tapmamış, anlamı bulmuş, milleti İbrahim olan Türk. Hamd olsun Allah'a, layık olsun milletine. We'll